Evet, Multiverse Log kanalında 5 dakikada bir karakterle yeniden karşınızdayım. Bugünkü karakterimiz Mystic Kem. En azından ben öyle diyorum. 5 level dövüşçü fighter. Geri kalan level'ların hepsinde Sehar yani Warlock olacak. Aynı zamanda son update ile gelen Hexblade özelliğine sahip olacak. Karakter bence güzel. 3 kere vurabiliyor bir turda. Nasıl olacak? Hemen karakter yapılışına geçelim. Tabii karakter yapılışından önce neyi göstereceğim? Itemlarını göstereceğim. Şimdi itemlarda şöyle bir şey var. Zırhtan gideyim. Bu zırh Act 1'in sonunda geliyor. Bu zırh Act 2'nin sonunda geliyor. Bu zırh da artık end game'de yani Act 3'ün sonuna doğru geliyor. Yani bunları böyle sırayla kullanabilirsiniz. Bunların üçü de ağır zırh. Aklınızda bulunsun. Şöyle sıradan diğer itemlarını gösteriyorum. Silah olarak ben tokmak kullanıyorum. Daha hani böyle farklılık yaratsın diye. Ama büyük kılıç, dev balta, ondan sonra teper kullanabilirsiniz. Orada karar tamamen size kalmış. Eldivenler birazcık Eldritch Blast'ı desteklesin diye, yani baz büyüyü birazcık desteklesin diye bulduğum eldivenler. Ama onlardan farklı bir şey giyiyorum. Şöyle üstümüzdekileri gösterelim ve karakterin yapılışına geçelim. Bu karakterin yapılışında Fighter'la başlayın. Çünkü armorlarımızı giyebilmemiz lazım. 2 level Fighter ve ondan sonra Warlock gidin 5 level. Ondan sonra 3 level daha Fighter alıp daha sonra Warlock'a dönüp o şekilde bitirin. Ama oyun içerisinde böyle gidemem diyorsanız direkt Warlock'la başlayın. Birazcık armor'ınız kötü olur veya direkt Fighter'la başlayın. Armor'ınız daha iyi olur ama büyü yapamazsınız. Yani basit büyüler yapabilirsiniz diyeyim en azından. Orada karar tamamen sizin. Ben 5'e 7 şeklinde gideceğim. Dövüşçü yani Fighter'la başlıyorum. Dövüş stili olarak büyük silah seçiyorum. Kabiliyet puanlarımı bu şekilde dağıttım. Yetenek yeterlilikleri istediğinizi seçebilirsiniz. Devam et. İkinci level'a geldiğimde aksiyon taşkınım geldi. Devam ediyorum. Üçüncü level'e geldiğimde alt sınıf olarak Mystic Şövalye'yi seçiyorum. Mystic Şövalye'den büyülerinizi seçebilirsiniz ama buradaki büyüler Intelligent'tan yani zekadan baz alacağı için destek büyüleri de seçebilirsiniz bu dördünü. Veya direkt abi yok nasıl olursa olsun vuracağım diyorsanız da bu ikisini öneririm. Buradaki büyülerde kesinlikle kalkan alıyoruz. Kalkan bize inanılmaz tank yapacak. %100 tavsiye ediyorum. Ben de büyü oklarını alırım. Büyü genişletmede de yine istediğinizi alın, fark etmez. Etrafımdakilere savuran bir şey alayım. Devam ettim. Dördüncü seviyeye geldiğimde yakan eller aldım. Marifetim geldi. Kabiliyetimi, karizmamı 18 yaptım. Devam ediyorum. Beşinci seviye olduğumda ekstra atam geldi. İstediğim buydu. Devam ettim. 6. seviye olduğumda artık Sehar'a geçebilirim. Bazı büyülerde kesinlikle mistik patlamayla gürültülü kılıcı öneriyorum. Alt sınıf olarak hem silahşör, büyülerde de Agatha'nın zırhıyla gazap dolu çarpmayı öneriyorum. Genelde kılıç bazlı büyüler gideceğim. 7. seviyeye geldiğimde nazar alayım hadi. Mistik çağrımlarda ızdıraplı patlamayla şeytani görüyü alıyorum. Devam ediyorum. 8. seviyeye geldiğimde büyü kısmında yine kılıçla ilgili bir şey varsa onu alıyorum. Paktın nimetinde kılıç paktını alıyorum ki böylece 2 level sonra ekstra bir atam daha gelecek. 9. seviyeye geldiğimde baz büyü kısmında Kemik ürperti aldım. Büyüler kısmında da kesinlikle ve kesinlikle karanlık alıyorum. Marifete geliyorum. Kabiliyet arttırımdan karizmamı 20 yapıyorum. Devam ediyorum. 10. seviyeye geldim. 10. seviyede büyülerde yine bir tane kılıç büyüsü aldım. Mistik çağrımlarda da püskürtücü patlamayı alırım ben. Veya istiyorsanız farklı bir şey alabilirsiniz. Devam ediyorum. 11. seviyeye geldim. Büyüler kısmında istediğinizi alın. Birazcık alan olsun diye ben Hadar'ın açlığını aldım. Devam ettim. 12. seviye son seviyemiz. Büyüler kısmında yine bir kılıç büyüsü aldım. Mistik çağrışımlarda da et yontucu alırım. Bu bana polimorf büyüsü verir. Daha iyi olur. Devam ettim. Orada istediğinizi seçebilirsiniz. Böylece bitti karakter. Bu arada itemlar kısmında bunu söylemeyi unuttum. Doğum hakkını alın bence. Daha iyi olur. Karizmamızı 22 yapıyor. Artı 1 sağlayacak bu vuruşlarımıza. Ben bunu alacağım. Bunu giyeceğim. Ama diğer ikisi de iyidir yani. Onu da söyleyeyim. Şimdi savaşa gitmeden önce tabii ki de kılıcımızı yani tokmağımızı şöyle bir kem silah haline getiriyoruz ve hazırız. Hadi gidelim. Bu karakteri benim ikinci yapışım. Buradakileri dövmüştüm. O yüzden farklı bir alana gideceğiz. Ve fight'a giriyorum direkt.
Were witnessed assaulting someone.
Burada girdim. Burada kaç kişiler bilmiyorum ama. Şurada var. Şunlar da girer. 3, 4, 5 kişi var yine. Vay, şeytan direnme. Kullanalım. Hiçbir işe yaramadı. Şimdi bir kere vurdum. Şöyle bir kere daha vurdum. Bu 2. Şu 3. Bitti mi? Bitmedi. Aksiyon taşkını bastım. Şu 4. Şu 5. O ölmedi ha. Hadi şu da 6 o zaman, ne yapayım? Böylece 6 kere vurmuş oldum. Bir turda 6 vuruş. Çok iyi. Buraya fight'a neden gelmediğimi hatırladım. Çünkü bu yavaşlatma yapıyor. Yavaşlatınca da istediğim gibi karakteri gösteremiyorum. Hı. Şimdi lanetledim. Bu Kem Slasher'ın laneti vurduğumuzda karşı taraf bir save atıyor galiba. Geçerse lanetlenmiyor. Anladığım kadarıyla öyle. Tam oturmuş değil bende de. Ama lanetledim. Şimdi o ölürse ondan bir tane ruh çağırabileceğim. O ruh da bize yardımcı olacak fight. Her şey geldi başımıza. Neyse peki buradan bir tane çıkış yolumuz var. O da şu. Bu tur birazcık savunmada geçsin. Şimdi burada kalkan çok iyi bir büyü. Mistik Şövalye'yi özellikle bu yüzden seçtim. Kalkan çok işe yarıyor. Bizim armor sınıfımız 22 iken buna 5 daha ekliyorsun, 27 oluyor. Böylece inanılmaz tank bir karakter oluyor. Ve bunu yani birinci seviye slotumuz 3 tane olduğu için günde 3 kere kullanabiliriz demek oluyor bu. Bir de karanlık içindeyim. Zaten dezavantajlı atıyorlar. Her türlü ıskalayacaklar. Şimdi sıra bende. Savaşa girmeden önce bir de Agatha'nın zırhını muhakkak basın. Sehar büyüsü olarak basın. Artı 25 veriyor. Bir de size vurduklarında onlar damage yiyorlar. Daha etkili olur. Bir de konsantrasyon gerektirmeyen bir büyü. Şu karakter biz de öldürmedik de yanarak öldüğü için ondan ruh çıkmadı. Kem Slasher'ın özelliklerinden biri olan. Buna da bonus aksiyonla bunu atayım. Böylece yine Kem Slasher'ın özelliklerinden biri. Karşıdakini lanetliyoruz ve kritik vuruşumuzu biraz azaltıyoruz. Daha kolay kritik vurabilir oluyoruz. Bence bunu özellikle bosslarda kullanın. Tekrar kalkan kullanıyorum. Mis.
Aa, şöyle gürültülü kılıçla vuralım. Oh, ne güzel oldu. Yani Kem Slasher'ın özelliğinden bir tane hayalet çağıramadık. Olmadı ama olsun. O bir tane daha hayalet çağırıyorsunuz. O gelip size yardımcı oluyor. Ekstra damage vuruyor. Vurdukça arada size can basıyor. O şekilde bir hayalet. Genel olarak Hexblade bu şekilde. Daha doğrusu Mystic Kem diyeyim. Bu şekilde. Ben beğendim. Tavsiye ederim. Onur modunda da çalışır bu bu arada bence. Takımla girdiğinizde daha efektif olur tabii ki de her zaman gibi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala beğenin, güzel yorumlar yapın. Görüşmek üzere. Bay bay.